Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. 2007 yılı UNESCO tarafından Mevlana yılı ilan edilmişti. O yıl hem yurt içi ve hem de yurt dışında paneller, konferanslar, sempozyumlar yapıldı Mevlana için. Ve Hazreti Mevlana anlatılmaya çalışıldı. Ama nasıl anlatılıyordu? Bakın, Fransa'nın Strasbourg kentinde yapılan uluslararası bir sempozyumda ünlü bir Fransız bilgini Eric Goffrey Mevlana'yı şöyle anlatıyordu. Ne yazık ki Mevlana anlatılmıyor doğru bir şekilde. Evet, Mevlana'nın kitapları Avrupa'da, Amerika'da en fazla satılıyor. En meşhur kitapların belki 5-10 katı fazla satılıyor. Fakat Mevlana anlatılıyor mu? Mevlana doğru bir şekilde öğretiliyor mu? Ne yazık ki Mevlana burada sadece Rumi diye tanıtılıyor ve bir takım sözleriyle anlatılıyor. Ve yine Mevlana'nın yanında belki Mevlana'yı Mevlana yapan isimlerden bir tanesi olan Şemsi Tebrizi ise zengin bir gezgin, bir hippi gibi lanse ediliyor. Yine Mevlana'nın adı Rumi diye anlatılırken Muhammed ismi göz ardı ediliyor. Bütün bunlardan bir tek sebep var diyor Eric Goffrey. Mevlana'nın aslının bilinmemesi, Mevlana'nın köklerinin bilinmemesi, Mevlana'yı Mevlana yapan şeyin İslam olduğunun anlaşılmaması, bilinmemesi, öğrenilmemesi ve insanların oraya gitmemesi. Zira insanlar Mevlana'ya hürmet gösterdiklerinde, Mevlana'ya saygı gösterdiklerinde, Mevlana'yı sevdiklerinde Mevlana'yı Mevlana yapan değerlere bakacaklar. Bu nedir diyecekler. İşte maksat bunun denilmemesi, onun sadece bir filozof gibi öğretilmesi, mutasavvıf yönünün ortaya çıkarılmaması. Gerçekten de sevgili dostlar, ülkemizde de böyle yapılmıyor mu? Ülkemizde de böyle bilinmiyor mu? Mevlana denildiği zaman bugün sadece dönmek ve ney üflemek akla gelmiyor mu? Açıkçası bunlar Mevlana'yı araştıranlara ne verecektir? Ney üflemek? Ne kazandıracaktır?
Veya dönmek insanlara ne vermektedir, ne anlaşılmaktadır? İşte biz burada bile bugün dahi Mevlana'nın hakkıyla bilinmediğini görüyoruz. Hatta son yıllarda Mevlana ile ilgili o kadar yalan yanlış sözler söylendi ki, o kadar iftiralar atıldı ki, inanın bugün Mevlana denildiği zaman aklınıza ne geliyor diye sorsak insanlara bir Moğol ajanı diyecekler. İki, o Mesnevisinde müstehcen hikayeler anlatılıyor diyecekler. Üçüncü bir cümle söyleyemeyecekler. 26 bin beyit olan Mesnevi'nin belki de bir beytini dahi bilemeyecekler. Bu ilimde aynı zamanda acizlik ve zavallılığımızı gösteren bir husus değil mi? 800. senesinde evet dünyada yılın adamı seçilmesi ve o yılın Mevlana'ya hasredilmesi çok önemli bir şey ama ya Mevlana'yı tanıyamamak ve bir Müslümanın tanıyamaması, işte bunlar gerçek bir zavallılıktır ve ilimsizliktir. Onun için nist peygamber veli daret kitap dediler. Kitabı var ama peygamber değil. Fakat kitabı var. O 26 bin beyitlik Mesnevi Kur'an-ı Kerim'in tefsiridir, açıklamasıdır. Fakat onu anlayabilecek insanlar o kadar az ki ve Mevlana'yı Moğol ajanı veya İslamiyet'ten uzak göstermeye çalışanlar, müstehcen hikayeler var diyenler onun şu dörtlüğünden haberdarlar mı acaba? Men bendeyi Kur'anem eğer can darem, men hak rehi Muhammed muhtarem, eğer naklı kunet cüz in kes ez kuftarem, bizarem ez u vez ansuhan bizarem. Men bendeyi Kur'anem eğer can darem, ben canım var oldukça Kur'an'ın kölesiyim. Ben Muhammed Aleyhisselam'ın ayağının tozuyum. Kim bu sözümden başka benim başka sözler naklederse ben ondan da bizarım, onun sözlerinden de bizarım. Ben bundan üzüntü duyarım ve ben o sözlerden uzağım. Sadece şu kıtası dahi Hazreti Mevlana'nın ne olduğunu bizlere en açık bir şekilde anlatmıyor mu, göstermiyor mu sevgili dostlar? Öyle Mevlana'nın Mesnevisini herkes de eline alıp okuyamaz. Okursa bir şey anlayamaz. Hatta onu yanlış anlamaya başlar, hakkında yanlış düşünmeye başlar, iftiralar etmeye başlar, boynunu kılıca vurur. Dikkat etmek lazım. O büyüklere çatmak insana hayır getirmez. İki cihanda felaket olur. Bakınız, Hazreti Mevlana da öyle söylüyor. Benim mesnevim Nil Nehri'nin suyu gibidir. Kıptiye kan görünür. Musa Aleyhisselam'a saf sudur. Dikkatli oku Mesnevi'yi. Mesnevi'yi dikkatli oku. O Nil Nehri'nin suyuna benzer. Geldi Nil'in önüne Musa Aleyhisselam. Nil'de bir otoban açıldı. Askerleri ve kendisi geçtiler. Ardından Firavun da geldi. Baktı otoban gibi yol duruyor. Nil ikiye ayrılmış. Firavun da girdi o yola. Ama Firavun için kan oldu. Firavun boğuldu. Musa Aleyhisselam geçti. İşte Mesnevi'yi okurken kimileri boğulur, kimileri dinden imandan olabilir, kimileri kurtulur. Okumak için onu da yine alimden okumak lazım, bilenden okumak lazım, üstattan öğrenmek lazım. Bunları böyle yapmazsa kendisi farklı şeyler söylemeye başlar. Aslında Mesnevi hani masal diyene masal gibidir diye ifade ediyor. Oradaki hikayeleri dikkatli oku, anlamaya çalış. Benim şakam şaka değildir. Onların her birinde bir ibret vardır. Benim beytim bir ülkedir diyor Mevlana ve bir şey öğretmektir. Kargayı leylekle savaşıyor sanma ve tavşanı arslanla nasıl konuşuyor deme. Onlardaki hikmeti gör, hikmeti kavra, hikmeti anla. İşte o anlattıklarım, o menkıbeler, o kıssalar buğdayın konulmuş olduğu ölçeğe benzer. Sen ölçeğe bakma, içindeki tanelere bak. Eğer ölçeği alırsan eline bomboş bir şey geçer. Tane eline geçmiyorsa, nimet eline geçmiyorsa neye yarar? Gerçekten de sevgili dostlar, bir dostumuza bir hediye aldık. Fevkalade güzel ambalajı, örtüsü, kutusu, her şeyi mükemmel. Dostumuz aldı. Belli ki gelen o ambalajdan içinde çok güzel bir şey çıkacak zannetti. Çözdü, açtı, kutuyu açtı. Her şey çok güzel ama içi bomboş. Ne işe yarar şimdi bu hediye? İçi bomboş. Onu göreceksin. Mesela Hazreti Mevlana bir hikaye naklederken birisi annesini öldürmüş, zina yapıyor diye. Neden anneni öldürdün demişler. O adamı öldürseydin olmaz mıydı? Mevlana şöyle anlatıyor. Adam diyor ki her gün bir adam mı öldürseydim? Şimdi bakın burada bir hadis-i şerifin açıklamaları var. Nefis bütün kötülüklerin anasıdır. Ve insana bütün kötülükler nefisten gelir. Orada ana sıfatıyla anlatılan senin nefsindir. Öyleyse nefsine gem vur, nefsine sahip çık, nefsini kötü yollara düşürme. Bakın şimdi buradaki dersi almazsan sen Başka bir şey yapıyor. Annesi müstehcen yanlış işler yapıyor diye öyle bakarsın. Oysa Mevlana neden bahsediyor? Senin nefsinden bahsediyor. Nefsin sana düşman olduğundan bahsediyor. Bir hadisi şerifin açıklamasını yapıyor bir anlamda. Ama sen bunu görmüyorsun. Sen sadece elinde boş, işte ne kalacak? O boş kutu kalacak. İçindeki inciyi görmeyeceksin. Mevlana o kadar güzel hikmetler anlatır ki, o kadar güzel hususlara parmak basar ki, ama az önce dediğim gibi Batılılar onu sadece bir filosof gibi anlatırlar. Mutasavvıf yönünü yok ederler. Daha doğrusu mutasavvıflığını inkar ederler. Çünkü felsefeciler akılla hareket eder. Onların sadece tek bir delili vardır, akıldır. Peki mutasavvıfların? Mutasavvıfların delilleri edille-i şeriyedir. Kur'an-ı Kerim'dir. Ne dedi Hazreti Mevlana? Men bendeyi Kur'anem eğer candarem. Bu canım var oldukça Kur'an'ın kölesiyim, ben ondan alırım diye ifade etti. Ve Peygamber Efendimizin ayağının tozuyum, onun sünneti seniyyesiyle hareket ederim. Edille-i şeriye, onların delilleri Kur'an-ı Kerim oldu, hadis-i şerif oldu, icma oldu, kıyas oldu. Onlar bir mezhebe tabi oldu. Sen şimdi neye göre anlatıyorsun bunu filosof derken? Hazreti Mevlana bir filosof değil. Bunu iyi bileceksin. Hazreti Mevlana sadece aklını kullanan birisi değil. Bunları esas kabul ediyor ve delil kabul ediyor ve onların yolunda olduğunu söylüyor. Ve şöyle diyor Hazreti Mevlana: ucuz alan ucuza satar. Ucuz alan ucuza satar. Bir çocuk yolda bulduğu belki çok kıymetli bir inciyi gider bir fırına bir somuna satabilir. Çünkü onun kıymetini bilmez. İncinin kıymetini denizin dibine dalan dalgıç bilir. Veya onu satan üstadı bilir, satan bilir, alan bilir paraya. Ama yolda bulunan şey değersiz olur. Bak sen o çocuksun. O inci ise senin dinindir. Dikkatli ol. Sen o dini beşikte buldun. Rahat buldun. Müslüman bir anne babanın çocuğu olarak dünyaya geldin. Onun için ucuza kavuştuğun için ucuza satma dinini. Dinin kıymetini bil, dinini yaşa. Onu kıymetsiz beş pula satma. Dikkatli ol diyor. Bakın Hazreti Mevlana o kadar mühim dersler, incelikler var ki onun sözlerinde. Yine iki boya vardır ve iki de ilim vardır. Bunu da unutma diye söyler. Nedir iki boya? Bir makyajcının boyasıdır. Gelir sana yüzüne bir makyaj yapar. Bir de Cenab-ı Hakk'ın verdiği yüzüne bir boya vardır. Birisini makyajcının boyasını sabah yıkayınca uçar gider. Peki Cenab-ı Hakk'ın yüzüne vurduğu boya?
Onu değme şey silebilir mi? O hep seninle kalmaz mı? Bak diyor Hazreti Mevlana'da, şayet öyle kendi aklına uyarsan, kendi düşüncene uyarsan, o dinde yeni bir çığır açmaya kalkarsan, dini reformistlerin sözüyle anlamaya kalkarsan, dinde reform yapmaya kalkarsan, bu ilim işte o makyajcının ilmine benzer. Her gelen kendi aklıyla bir din ortaya koyar. Hiçbirisi diğerinin dinini beğenmez, diğerinin aklını beğenmez. Her birisi dinde yeni bir çığır açmaya çalışır, benim der. Kendini ortaya koyar. Oysa sen Cenab-ı Hakk'ın kelamullahına, Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere uyan alimlere uy. Mezheplere uy. Onların yolundan ayrılma. Onların boyası asla çıkmayan bir boyadır. Oysa tarihselciyiz diyenlerin, Kur'an-ı Kerim'i atmak isteyenlerin, beğenmeyenlerin, reformistlerin yolu o makyajcının boyasına benzer. Sabaha kalmaz. Öldüğünde ne eseri kalır, ne sözü kalır, ne fikri kalır. Mevlana ile ilgili bir diğer iddia da Moğol ajanlığıdır. Şimdi şunu söyleyenlerin aslında Hazreti Mevlana'nın Moğollarla ne irtibatı var? Moğolları öven hangi sözü var? Moğollarla ne ilişkisi var diye sormak lazım. Bunlar tek bir yönden bakıyorlar. Mevlana milleti Moğollara karşı kışkırtmadı. Moğollara karşı isyan ettirmedi. Moğollara karşı durmadı. Kardeşim, Mevlana devlet başkanı değil. Mevlana bir devlet büyüğü değil. Mevlana bir alim. Mevlana Selçuklu ülkesinde yaşayan bir alim. Hep Selçuklu hükümdarlarıyla hayatı geçti. Selçuklu hükümdarlarına nasihatler etti. Selçuklu hükümdarları ondan dua istedi. O dua etti. Ancak Selçuklu devleti Moğolların karşısında duramadı. Ve maalesef Moğolların işgali altına girdi. Onları kabul etti. Onlara bağımlı bir hale geldi. Burada Mevlana'nın halkı kışkırtması halkı yok ettirmekten başka bir şey değildi. Oysa Mevlana gibi alimlerin vazifesi İslam'ı o insanlara da anlatmaktır. Mevlana onlara da anlattı, onlara da duyurdu, onları da İslam yoluna çağırdı, onları da irşad eyledi. Şimdi soruyorum, nerede o Moğollar? Nerede o Moğollar? Mevlana Müslümanları yok ettirseydi belki Anadolu'ya Hristiyanlık hakim olacak ve Moğollar da Hristiyan olacaktı.
Oysa o Moğolların tamamı Müslüman oldu. İlhanlılar Müslüman oldu. Kazan Mahmut Han Müslüman olduğu gün 400 bin kişi Müslüman oldu. İnşallah Gazan Mahmut Han'ı İbn Teymiye ile ilgili sıkıntılı bir süreci de daha sonra bir programımızda anlatırız. Mevlana Moğol ajanı değil, Moğolların da İslam olmasına, Müslüman olmasına yol açan büyük bir mutasavvıftır. Bunu da bu yönüyle bilmelidir. O sebeple sevgili dostlar, Mevlana'nın şu bize verdiği öğütleri asla unutmayalım. Mevlana'yı hakkıyla tanıyalım, hakkıyla bilelim, hakkıyla bilenlerden alalım ve anlayalım diyorum ve Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin diyorum. Muhabbetlerimi sunuyorum sevgili dostlar.